Onu diliyorsanız candan, canandan, her şeyden geçeceksiniz. Çünkü o yol, sevda yolu, rehi sevda, çent defa demişim. Öyleyse canan dileyen dağdağayı cana düşer mi? Can isteyen endişeyi canana düşer mi? Girdik rehi sevdaya, cünunuz, bize namus lazım değil, ey dil ki bu iş şane düşer mi? Benim şanım dilbeste o işe, teşne. Öyle bir delilik arıyorum. Öyle bir delilik ki Allah desin, Mecnun gibi sahraya düştün ve Leyla'nın hatırına ne gözlere temenna dursun, ne kaşlara temenna dursun, ne kaküle temenna dursun, ne zülüflere temenna dursun. Bir göz hatırına çok göz sevilir desin. Göz takip edip dursun. Yahya ölüm ağında, o davaya talip. Babadan sonra Allah'tan çok korkan bu insan. Menkıbe kitaplarında çoğu itibariyle belki İsrailiyattan gelen şeyler var. Hz. Zekeriya büyük peygamber camide vaaz-ı nasihat ederken Yahya'yı bir hayli kolladıktan sonra sözlerini ona göre ayarlayıp konuşuyordu. Diyorlar menkıbe kitapları. Şayet Yahya caminin içindeyse cehennemden laf etmiyordu, kabirden laf etmiyordu, hesaptan laf etmiyordu. Çünkü artık 40 gün onu sahralarda takip etmek icap ediyordu. Baştan burulmuştu kalbi. Marifet sonra mehafet, mehabet bir petek gibi vicdanında Allah'ın eliyle işlenmişti. İşte bu marifet insanı, Hazreti Mesih'le çağdaş yaşayan, birbirine omuz veren, destek olan ve Kur'an'ın ifadesiyle Mesih'i tasdik eden, arka çıkan o 11 insandan evvel dinleyin bunu. Çünkü size başka nameler mırıldanacak. Çünkü onun nameleri içinde geçmişin terennümleri var. Gelecekten insanlığın iftihar tablosu Hazreti Muhammed Mustafa'dan besteler var. Dinleyin onu diyordu.
Ve gerçekten de Hazreti Mesih geldiğinde o nameleri mırıldanacaktı. Hazreti Musa'nın mirasıyla gelecek ama Hazreti Muhammed'in bişaretini verecekti. Benim size diyecek çok şeylerim var daha. Ama bunları size insanlığın efendisi söyleyecek. Benim gitmem lazım. 33 yaşında dahi olsam, zira ben gitmesem o gelmez. Onun gelmesi için benim gitmem lazım. Değer beşarete. Yahya bunu müjdeliyordu. O da müjdelenmesi, muştulanması gerekli olan insanlığın iftihar tablosunu müjdeliyordu. Ağız ağza vermiş, bir koro teşkil etmiş, Muhammedur Resulullah diyorlardı. Ey gidi nankör insanlar! Zaman mekan sesiyle, soluğuyla velveleye geliyor. Gelen peygamberler onunla deme geliyor. Sen ona karşı lakayt kalıyor. Lakayt kalmak şöyle dursun. O küfür kağıt farelerinde, o süper kafir neşriyatında, o pak damene çamurlar atıyor. Güneşe balçık atıyor. Ona, onun ailesine o yılan dilini uzatıyorsun. Ah nankör insan, ah nesepsiz insan, ah saygısız insan, ah terbiyesiz insan, ah küstah insan! Ve yazıklar olsun bu küstahlık karşısında susan insan.